Anne, yine nereye gideceğiz? Bu kadar pisicik hanımı bekliyoruz ama. Çok gezmedik mi bugün? AVM'ye gittik, parkta oynadık, arkadaşlarımla buluştuk. Çok değil mi? Bak kızım, eğlenirsiniz diye küçük bir kutlama karar verdik. Pisicik hanım ve Sütlaç hanım ve çocuklarıyla buluşacağız. Gezmeyi seviyorsun diye biliyordum. Eğer bu plana uymayacaksan veya istemiyorsan bu planı iptal edebilirim. Yeter ki bana söyle veya sevmediysen arkadaşlarınla bile görüşmeyebilirsin. O senin kararına kalmış. O zaman tabii ki de gitmeyi seçiyorum. Hadi pisicik hanımı bekleyelim. Geliyorlar. Ebe sensin. Böyle anlaşmamıştık. Şimdi sensin ebe. Hey! Her neyse. Çocuklar buradayım. Fındık. Üzgünüm, ebelemece oynuyorduk. Seni görmedik. Hey, o <clears throat> sözü ben söyleyecektim. Vallahi ben bilmem, ben söyledim. Ama o söz benim de, anlaşmıştık. Dediğim gibi ben bilmem. Of, öyle olsun. Fındık, gidiyor muyuz? Evet, kaç gündür bugünü bekliyorum. Yattım kalktım, yattım kalktım ve yaşasın bugün. Çocuklar birazcık sakin olun. Abartmayın, altı üstü bir kutlama. Sanırım haklısın. Olsun olsun. Çocuklar çok hızlı koşuyorsunuz. Beni bir beklemediniz gitti ya. Çok hızlısınız. Oh, merhaba. Oh, merhaba tatlım. Çok üzgünüm. Birazcık Toparlanmakta uzun sürdü. Yo, bizim de uzun sürdü. Hadi uyuma şakası yapalım. <clears throat> Evet. Çocuklar, bu komik değil. Çocuklar uyumuş, bırak. Çocuklar. Tamam anne, tamam ya. Hiç şakamızı kanmadın ki. Evet. 648. yaptığınızdan olabilir mi? Of ya, haklısın. Hadi gidelim. Hadi yine ebelemece oynayalım. Tamam. Ebe. Hey, ebe sensin fındık. Hey, burada kalan benim. Hey, beni bekleyin. Ah, gençliğimizin çocukları. Bırak eğlensinler. Hadi hadi gidelim. Bu sefer de beni beklemediniz. Zaten çocuklarım beni beklemiyor. Geliyorum. Bu yaşı değil mi anne? Yani bayağı karanlık bir kapı. Evet çocuklar, karanlıktan korkmadığınızdan hadi giriyoruz. Sonuçta kapıyı açacak kişi Sütlaç Hanım. Hadi geçin. Anne ben korkuyorum, sen çal. Çocuk tamam. Ben çalarım. Çocuklara kızma. Kapıyı açsana be. Çocuklar geriye çekilin. Kapı size çarpabilir. Bize mi çarpar? Tamam.
Hoş geldiniz. Biraz sizi beklettim. Çok üzgünüm. İçeride daha bir sürü misafirimiz var. Çok üzgünüm bu yüzden yani. Onlara bakayım derken kapı zilini bile duymadım. Sorun değil Sütlaç teyze. Yani biz de çok beklemedik. Sadece 58 kere kapını çalmış olabiliriz. Bunu duymamazlık normal. O sırada daha demin. La açsana kapıyı. <laughs> Evet ya, çok beklemedik, sinirlenmedik yani. Oh, sizi önden alayım çocuklar. Şimdi sıra bende. Hadi siz de buyurun o zaman kızlar. Ben kapıyı en son kapatırım. Peki, teşekkürler. Bu arada bu partiyi vermek çok akıllıcaydı. Çok teşekkürler Sütlaç. Bari ben de geçeyim. İnanılmaz. Harika. Bebeler de gelmeye başladı yine kanka ya. Üf. Aynen ya. Yaşlılarla bir de bebelerle doldu ortam. Tek genç biz miyiz burada? Aslında bebeler bizden daha genç. Neyse. Falan filan. Haklısın kanka. Bu konuda hiçbir şey diyemem. Kız. Ne yapıyorsunuz orada? Bir şey istiyorsunuz mu? <laughs> Abla maşallah elinde taş gibi demir gibiymiş ha. <laughs> Yok anneciğim, bir şey istemiyoruz. Çok sağ ol. He, tamam kızlar, bir şey isterseniz bana haber verin.
Gel odamda takılak kanka, telefonları alalım. Dur ben telefonlarımızı getireyim. Şuralardalar. Tamam. Kız bizim telefonları bulamadım ya. Gel şu benim tabletten bir şeyler bakak şu odada. Şuradaki. Tamam kanka gel gidelim. Tableti tutayım ben. Hadi gidelim, tablet bende. İyi ki katlanabilir tablet. Evet gel gel. Bu video gelecekten mi geliyorlar? Katlanabilir tablet. Neyse neyse. Hadi şunu alalım da gidelim. Devamı için sadece bir like istiyorum.